Sakarya Milletvekili Ayçe Taşkent'e aittir. Buyurun Sayın Taşkent.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Yükseköğretim Kalite Kurulu'nun iki bin yirmi beş yılı bütçesine ilişkin görüşlerimizi ifade etmek üzere söz almış bulunuyorum. Yükseköğretim Kalite Kurulu, yükseköğretim kurumlarının kalite güvencesi sistemini geliştirmek, değerlendirmek ve iyileştirmek amacıyla kurulmuş bağımsız bir kuruluş. Peki nasıl kuruldu biliyor musunuz sayın milletvekilleri? Türkiye'nin iki bin bir yılından beri üye olduğu Avrupa Yükseköğretim alanında üniversitelerin kalitesini ölçecek ulusal ve bağımsız bir kurum olmadığı için ve hep zayıf karne aldığı için kurulmak durumunda kaldı. Aksi halde Türk üniversitelerinin verdiği diplomaların yurt dışında tanınırlığı olmayacaktı. Mayıs iki bin yirmi dörtte Arnavutluk'ta gerçekleştirilen ve Türkiye'den YÖK Başkanı'nın katıldığı toplantıda akademik özgürlüklerin teminat altında olması, yüksek öğretim kurumlarının siyasi müdahale olmaksızın görevlerini yerine getirmeleri, üniversite özerkliğine sahip olmaları, öğrencilerin ve akademisyenlerin yönetime katılmaları, temsil edilmeleri ve karar süreçlerinde yer almaları gibi ilkeler kabul edildi. Peki tüm bunlar bizim ülkemizde yüksek öğretimde var mı? O E C D ülkeleri arasında Ar-Ge harcamalarında alt sıralarda yer alıyoruz. Bütçesi ve çalışma alanı olmayan Yükseköğretim Kalite Kurulu'nun görüntüden başka bir işe yaraması mümkün mü? Anayasa Mahkemesi'nin iptal kararına rağmen hukuksuz ve keyfi rektör ve YÖK üyesi atamaları devam ediyor. Üniversitelerin özerkliği tek parti için yok ediliyor. Bu süreçte akademik yetkinliğe sahip olmayan, hatta geçmişte üniversitelerle hiçbir bağı olmayan kişiler cemaat ve tarikat referanslarıyla yönetim kademelerine getiriliyor. Bu durumda hangi kaliteden söz edeceğiz, hangi kalite denetlenecek ve iyileştirilecek? Yüksek öğretime kayıtlı öğrencilerin yarıya yakını açık öğretimde kayıtlı. Bir fakültenin ülkede üç milyon civarı bir öğrenciye sahip olmasını doğru buluyor musunuz? Bu kalite ve çağdaş bir yönetişim bağlamında iyileştirmek için bütçe planladınız mı?
Kalite Kurulu'nun Ocak iki bin yirmi dörtte paylaştığı verilere göre, demin Sayın Milletvekilimizin de söylediği gibi iki milyon öğrenci okulu bırakmış görünüyor. Bunun nedenlerini araştırdınız mı? Bu bütçede herhangi bir önlem kalemi oluşturdunuz mu? Üniversite sayılarını arttırdınız, her ile bir üniversite açtınız, niceliği arttırırken niteliği yok ettiniz. iki yüz sekiz üniversite diploma veriyor ama nitelikli insan kaynağı oluşturamıyor. Akademisyen maaşları yıllardır iyileştirilmedi. iki bin ikide asgari ücretin sekiz katı olan profesör maaşı bugün iki buçuk katına denk geliyor. Akademik zam çağrıları yapmalarına rağmen akademisyenler iktidarlar tara-, iktidar tarafından yıllardır göz ardı ediliyor. Üniversitelerimizin uluslararası rekabet edilebilirliği arttıracak projeler, akreditasyon süreçleri, akademik çalışma ortamlarını iyileştirme çalışmaları ve bunlara ayrılan kaynak nerede? İktidarınız üniversitelerde ciddi bir erozyon yarattı. Rektör atama sistemi liyakat yerine siyasi bağlılığa dayalı hale geldi. Bu durum akademisyenlerin eleştirisel düşünme ve özgürce araştırma olanaklarını ciddi bir şekilde kısıtladı ve üniversitelerimizi birer bilim yuvası olmaktan çıkardı. Akademisyenlerin görüşleri nedeniyle işten çıkarılması, haklarında soruşturmalar açılması ve hatta K H K'larla ihraç edilmesi bu erozyonun en somut göstergeleri. Boğaziçi Üniversitesi'nde de yaşananlar ortada. Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında üniversitelerimizin hak ettikleri yere gelmesi elzemdir. Bunlardan biri bile eksik olursa yüksek öğretimde kaliteden bahsetmemiz mümkün değildir.
Tamamlayın Sayın Taşkent.
Ama üzgünüm, sizler bunları yapmaktan çok uzaksınız. Bu yüzden biz bu bütçeye hayır diyoruz. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.